Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın.
Yani sana bakmak öyle dışarıdan geçen herhangi birine bakmak gibi bir şey değil ki. Ya sana bakmak fazla ümitli bir şey.
E sen de bak biraz bana.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen.
Now from the top, make it drop. That's some wet ass pussy. Now get a bucket and a mop. That's some wet ass pussy.
Your Honor, I'm a freak bitch.
Me, oh, I think she like me.
Molly rocks in my green.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. İnsanı aşktan da nefret ettiriyorlar. Sevdadan da. Böyle aşk mı olur ya? Hala daha terk edecek misin beni, ayrılacak mısın benden, arayacak mısın beni, aramayacak mısın beni? Sanki on sekiz yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Now from the top, make it drop. That's
Yapma Bilo, yapma. Ağır ol, ağır.
Dedim ki niye?